Dünya turizminin marka şehri, Selçuklu'nun başkenti Alanya, üretken belediyecilik anlayışımızla altın çağını yaşıyor. Üç yıldır Alanya için hayal ediyoruz, Alanya için çalışıyoruz. Daha mutlu ve daha güvenli yarınlarımız için yeni projeler ve yatırımları bir bir hayata geçiriyoruz. Göreve geldiğimiz günden bu yana üç yüz dört milyon liralık yatırımla iki yüz on altı dev eser ve projeyi hayata geçirdik. Oba Kız Yurdu. Kırsaldaki kız çocuklarımız okuyabilsin diye Oba Kız Yurdumuzu hizmete açtık. yüz altmış öğrenci kapasiteli yurdumuz beş yıldızlı otel konforunda, aile sıcaklığında kız öğrencilerimize hizmet veriyor. İki liseyi eğitime kazandırıyoruz. Payallar mahallemizde inşa ettiğimiz çok programlı liseyi gelecek eğitim öğretim yılında hizmete açacağız. Kestel Mahmutlar bölgemizde de Anadolu Lisesi'nin temelini atıyoruz. Eğitim yatırımlarımız üç yılda yirmi milyon lirayı geçti. Türkiye'nin en büyük hayvan barınağı. Hayvan dostu belediyeyiz. beş yüz hayvan kapasiteli Türkiye'nin en büyük, en kapsamlı ve en modern hayvan bakım ve rehabilitasyon merkezini Alanya'ya kazandırdık. Mobil kısırlaştırma aracımız, kedi evlerimiz ve beslenme ünitelerimizle can dostlarımızın her zaman yanındayız. Büyük bir hayali gerçekleştiriyoruz. Alanya'nın otuz yıllık teleferik özlemi son buluyor. UNESCO Dünya Kültür Mirası adayı olan Alanya Kalemize Haziran ayından itibaren teleferikle çıkacağız. Tavşan Damı Sosyal Yaşam Alanı. Alanya'ya yeni bir sosyal yaşam alanı kazandırıyoruz. Alanya'nın en büyük sosyal yaşam alanı olan elli bin metrekare alana yapılan Tavşan Damı Rekreasyon Alanı tamamlandığında Alanya'nın en güzel, en eğlenceli, en huzurlu yaşam merkezi olacak. İçinde Şehitler Anıtı'nın da yer aldığı projeyle şehrimiz değer kazanacak ve cazibe merkezi haline gelecek. Güneş Enerji Santrali. Toslak Mahallesi'nde doksan dört dönümlük bir alana Türkiye'nin kamu kurum ve kuruluşları arasındaki en büyük güneş enerji santralini kuruyoruz. Belediyemizin ihtiyacı olan tüm elektrik enerjisini güneş enerji santralimizden sağlayacağız.
Mega projemiz Kent Meydanı ve Belediye Hizmet Sarayı. Alanya'ya dünyanın en güzel kent meydanını kazandırmak için çalışmalara başladık. En son teknolojiyle donatılan ve akıllı bina özelliği taşıyan yeni belediye hizmet binamızı hizmete açtıktan sonra dünyanın en güzel kent meydanını dünyanın en güzel şehrine kazandıracağız. Düğün salonları ve kültür merkezleri. Modern mimarisi ve iç dizaynıyla bölgenin en şık düğün salonları arasına giren Kestel Düğün Salonu ve Toslak Düğün Salonu'nu hizmete açtık. yirmi üç mahalleye hizmet verecek olan Demirtaş Düğün Salonu ve Kültür Merkezi'nin inşaatı tamamlanmak üzere. altı yeni şantiye binası. Büyükşehir yasasıyla elli altı kat büyüyen kentimizin her noktasına kaliteli, hızlı ve güler yüzlü hizmetlerimizi götürmek için altı yeni ek hizmet binasını inşa ettik. Çok katlı otopark. Kentimizin en önemli sorunlarından olan park sorununu çözmek için Şekerhane Mahallesi'nde çok katlı otoparkı hizmete açtık. üç yılda yüz yirmi altı hizmet aracı, üç yılda yüz yirmi altı iş makinesi ve hizmet aracıyla filomuzu güçlendirdik. bin beş yüz ton asfalt üreten yeni tesisimiz hizmete girdi. üç yılda asfalt rekoru kırdık. yüz iki mahallemize toplamda altı yüz kilometrelik sathi kaplama ve sıcak asfalt yaptık. üç yılda yüz kilometre yol açtık. Mahallelerimizi ve yaylalarımızı yeni yollara kavuşturduk. Kuzey Alanya'da yirmi yıldır açılamayan imar yollarını açtık. Yıllardır hizmet alamayan kırsal mahallelerimizi hizmetle biz tanıştırdık. Hacet mahallemizde trafiğe nefes aldıracak yeni bir köprü yaptık. Prestij caddeleri. Mahallelerimize yaptığımız hizmetleri kentimize vizyon katacak modern caddelerle taçlandırıyoruz. Prestij caddeleri projemiz kapsamında Alaiye Caddesi, Kestel İsa Küçülmez Caddesi, Konaklı Cömert Caddesi ve Mahmutlar Atatürk Caddesi'ni Avrupa standartlarında yeniledik.
Peyzaj ve çevre düzenlemeleri. Okurcalar ve Avsallar mahallelerimizde uyguladığımız peyzaj ve çevre düzenlemeleriyle bu bölgemizin çehresini değiştiriyoruz. Daha temiz bir Alanya'mız var sloganıyla kentimizin ülkenin en temiz şehirleri arasında yer almasını sağladık. Geri dönüşüm uygulamalarındaki örnek çalışmalarımızla Türkiye'nin en başarılı altı belediyesinden biri seçildik. Konaklı ve Tosmur mahallelerinde inşa ettiğimiz iki atık terfi merkezi sayesinde yılda altı milyon liralık tasarruf sağladık. Çöp taksi projemizi hayata geçirdik. Prestij caddelerimizde ilk kez yeraltı çöp konteynerlarını kullanmaya başladık. Merkez ve mahallelere elli beş yeni park. Alanya merkez ve kırsal mahallelerimize elli beş yeni park ve çocuklarımız için yeni çocuk alanları kazandırdık. Göreve geldiğimizden bu yana yeşil alanların sayısını iki kat arttırdık. Daha güzel ve daha yeşil bir Alanya için her yıl bir milyondan fazla bitkiyi toprakla buluşturuyoruz. Bitki ve çiçeklerimizi Oba Mahallesi'nde yapımını tamamladığımız sekiz buçuk dönüm açık ve dört dönüm kapalı alana sahip seramızda kendimiz yetiştiriyoruz. Böylelikle yılda tam iki milyon lira tasarruf sağlıyoruz. Çay arasına yeni cami, Çay arası yaylamıza yeni yapacağımız cami ve sosyal alanlarla yörük kültürümüzü Toroslar'da yaşatacağız. Taksi durakları ve muhtar evleri. Kent estetiğini ve görsel bütünlüğünü sağlamak için modernize edilmiş taksi duraklarını, muhtar evlerini ve ekmek büfelerini kültürümüze yakışır şekilde halkımızın hizmetine sunduk. Hıdrellez Kilisesi. Hıdrellez Kilisesi'ni restore ettik. Hıdrellez Kilisesi restorasyonuyla Tarihi Kentler Birliği'nden başarı ödülü aldık. Demirtaş mahallemizde Selçuklu yapılarından biri olan Av Köşkü'nün restorasyon çalışmalarına başladık. sekiz ay gibi kısa bir sürede tamamlamayı planladığımız tarihi yapıyı Avcılık Müzesi olarak kültür mirasımıza ve turizme kazandıracağız. Çözüm Masası. Göreve geldiğimizden bugüne çözüm üreten, adaletli, hoşgörülü, güler yüzlü, şeffaf ve iletişime açık bir yönetim anlayışını benimsedik ve iki yıl önce çözüm masasını hizmete açtık. Çözüm bir telefon kadar yakın anlayışıyla çalışan çözüm masası ekibimiz, vatandaşlarımızın sorun, öneri ve şikayetlerine anında cevap veriyor. Sosyal belediyecilik hizmetlerimiz. Bizim belediyecilik anlayışımız dokunmaktır, düşünmektir, hissetmektir, aşkla sorunlara odaklanmaktır. Bizim belediyecilik anlayışımız gülümseyen yüzdür, uzatılan eli geri çevirmeyen cömertliktir, darda kalanlara acil yardım etmektir. Önce insan prensibiyle sosyal belediyeciliğin en güzel örneklerini Alanya'da uyguluyoruz.
Belediye Başkanımız Adem Murat Yücel, başarılı çalışmalarıyla Kamu Görevlileri ve Çalışanları Derneği tarafından Türkiye çapında düzenlenen ankette yılın en başarılı belediye başkanı seçildi. Yine Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi tarafından da yılın en başarılı siyasetçisi ödülüne layık görüldü. Büyük Alanya'yı büyük hizmetlerle buluşturuyoruz. Çalışıyoruz çünkü Alanya'yı seviyoruz.